TRT ekranlarından sayısal loto çekilişinden iyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün 8 Ocak 2005, 426. sayısal loto çekilişine hoş geldiniz. Az sonra çekilişimizi gerçekleştireceğiz ama öncelikle size her zaman olduğu gibi bilgilerimizi aktarıyoruz. İkramiye esas hasılatı tutarımız 5.875.319 yeni Türk lirası. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarımız 2.937.659 yeni Türk lirası ve bu haftaki büyük ikramiye tutarımız 1.175.063 yeni Türk lirası. Evet, çekilişimizi yapacağız. Çekiliş heyetimiz ve değerli noter yetkilimiz de buradalar. Onları selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum efendim. İyi akşamlar. Onların gözetiminde gerçekleştireceğiz ve ben şu tarafa doğru, aracımızın yanına doğru gidiyorum. Çekilişimizi gerçekleştiriyoruz sevgili seyirciler. 426. sayısal loto çekilişimizi herkese hayırlı uğurlu olsun dileklerimle öncelikle çarkımızı döndürüyorum. Çarkımız dönmeye başladı. Şimdi dilerseniz toplarımızı bırakalım. Hepsi yavaş yavaş çarkın içine düşsünler. Bakalım, hayırlı uğurlu olsun sevgili seyirciler. Bakalım bu akşam kim ya da kimler kuponlarında bizim seçtiğimiz 6 rakamla buluşacaklar. Bol şanslar herkese. İlk topumuzu bekliyoruz. Sevgili seyirciler, sizler için sayısal loto çekilişinin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Şansınızı ve umudunuzu kaybetmemenizi diliyoruz. Ve ilk topumuzla buluşuyoruz sevgili seyirciler. İlk rakamımız geldi, 18. Her hafta oynadıkça umutla şansınızı arttırabilirsiniz. Sayısal loto çekilişi sizler için var ve ikinci topumuzla da buluştuk. 48. İki tane topumuz geldi şimdiye kadar. 18 ve 48 rakamları. Üçüncü topumuzu bekliyoruz. Bakalım üçüncü topumuz hangisi olacak? Evet, o da düştü. 21. 18, 48 ve 21. Son 3 rakamımızı daha bekliyoruz. O da geldi. Şimdi dördüncü topumuzla da buluştuk. 18, 48, 21 ve dördüncü topumuzda 2.
Beşinci ve altıncı toplarımızı bekliyoruz. Beşinci topumuz da düştü. 32. 18, 48, 21, 2 ve 32 ve son altıncı sihirli topumuzu bekliyoruz. Bakalım kuponlarınızda bu rakamlar yer alıyor mu? Sizler de kontrol ediyorsunuz hemen. Altıncı topumuz da düştü. 37. 6 ile de buluşmuş olduk böylece. Şimdi bir kez de sizlere bunu sıralı olarak ifade edelim ki sizler de kuponlarınızdan rahatça kontrol edebilirsiniz. 2, 18, 21, 32, şu şeyden dolayı göremiyorum ama 37 ve 48, çok teşekkür ediyorum çekiliş heyetimize. Sevgili seyirciler, 426. sayısal loto çekilişimizi böylece bu akşam gerçekleştirmiş olduk. Eğer sonuçları öğrenmek isterseniz bizden sonra ilk kez ekranlarınıza gelecek olan yerli dizimiz Zeytin Dalı'nda sonuçları öğrenebilirsiniz. TRT ekranlarından ayrılmayın ve bu diziyi de kaçırmayın diyoruz. Haftaya tekrar görüşünceye dek şansınız bol olsun. İyi akşamlar efendim.